Bu e, mürekkep kesesi patlamış. Sanırım tutarken çok sıkmışız. Patlatmışız mürekkep kesesini. Buradan kafasının içinden midesini, hepsini çıkartıyoruz.
Evet, bizim mürekkebimiz.
Normalde bu mürekkebin patlamaması gerekiyor çıkartırken. Ama biz bunu patlatmışız. Bu bütün organları oluyor. Tutuyoruz. Tüm organlarını attık. Şu kafayı ayırıyoruz. Şapka şeklinde olur bunun kafası. Şöyle daha sonra çitileyeceğiz bunu. Kafayı kesiyoruz. En son aşama dişleri kalıyor. Dişlerini arkadan ittiriyoruz. Bu da dişleri oluyor. İçi. Ve sonrasında çok iyi çitileyeceğiz. Bütün üzerindeki kumlar, şeyler gidecek. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.